Biden'la bir kahve içmek için soykırım iddiasına sessiz kalacaksın. Yani 24 Nisan'da soykırım dedi, sesini çıkarmadı. Haziran'da Biden'la kahve içmek için. Şimdi New York'ta kahve içemeyince tekrar anti-Amerikan karşıtlığı yapacaksın. Böyle dış politika olmaz. Daha iyilerisini söyleyeyim. Böyle dış politika olmaz bir, böyle dava adamlığı da olmaz iki. Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'e gitti. Güzel. Hep beklentisi Biden'la konuşmaktı. 4 gün randevu beklediler, randevu alamadılar. Bana bir gelen bilgi 25. sıraya koymuşlar. Bir sürü liderle görüştü Biden. Kore'ydi, birçok Irak'tı. Herkesle görüştü. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı 25. sıraya koymuş. Ve bugün Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Yolda gelirken Biden'ı eleştiriyor. Tamam, Amerika eleştirmesi, hele hele teröre destek konusunda eleştirmesi doğru olarak görürüz. Ama şunu soruyorum şimdi Cumhurbaşkanı'na. Acaba Biden'la New York'ta bırakın 1 saat 2 saat görüşmeyi, 5 dakika bir çay içseydi böyle eleştirebilir miydi? Eleştirir miydi? Hani NATO zirvesinde bir kahve içeceğiz, beraber çay içeceğiz dedi. Orada içtiler çayı, çıkınca Amerika'nın talebi üzerine, daha o zaman Taliban Kabil'e girmemişti. Kabil havaalanını biz savunacağız, biz koruyacağız diye Mehmetçiği Amerika'nın la birlikte çalışanların tahliyesi için Kabil Havalimanı'nda tahliye jandarması yapmayı kabul etti. Şimdi Biden randevu vermeyince bir anda Amerikan karşıtlığı. Bunların her şeyi böyle. İsrail karşıtı görünürler, Filistinlilerin hakları bağlamında Filistin diye seslerini yükseltirler. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısının eşliğinde Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi, yani Türklerle Amerikalıların Amerika'daki komitesiyle, ortak komitesiyle, bakın dikkat edin, Ortodoks Yahudi Komitesi işbirliği anlaşması imzaladı ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla imzalandı bu. Türkiye'de Filistin davamız diyeceksin. Amerika'da gidip sonuçları ne olduğu belli olmayan bir takım perde gerisi anlaşmalara imza atacaksın. Sonra da baskı gelince anlaşmalardan çekileceksin. Bu samimiyetsizlik. Dünya beşten büyüktür diyeceksin. Dünya beşten büyüktür diyeceksin. Ama Çin, Doğu Türkistan'daki Uygur kardeşlerimize her türlü zulmü yaparken sessiz kalacaksın. Hatta onay vereceksin. Beni ciddi şekilde kaygılandıran bir boyut daha gördüm. Biraz önce açıklamasını okudum buraya gelirken. Gazetecilere diyor ki, Soçi'de buluşacak 28 Eylül'de Putin'le. Putin ne diyor? Sanki çok mazeret şeymiş gibi, çok ciddi bir marifetmiş gibi. Heyetler arası görüşme yapmayacağız diyor. Baş başa ikimiz görüşeceğiz, başka da kimse olmayacak diyor.
Evet, liderler baş başa görüşür. Ben de görüştüm. Genellikle toplantıya girmeden önce görüşürler. Sonra toplantıya girdiklerinde kendi heyetlerine ne görüştüklerini anlatırlar ve heyetler bunun gereğini yapar. Heyet dediğiniz şey yabancı değil ki. Birisi senin savunma bakanın, biri Dışişleri Bakanın. Onlardan gizli ne görüşme yapacaksın? Niye onlarla birlikte görüşmüyorsunuz? Niye heyetler arası görüşme yapmıyorsun? Ne görüşeceksin perde arkasında? O hepimizin övündüğü Osmanlı Devleti'nin en büyük özelliği neydi biliyor musunuz? En ufak memurun görüşmeleri veya kararları veya talimatları bile kayda alınmıştı. Osmanlı arşivleri bir tarihi mucizedir. Şimdi buradan şimdiden uyarıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Putin'le yaptığı görüşme devlet kayıtlarına girmeli. En ince detayına kadar girmeli. Son dönemde İdlib'de Mehmetçiğe karşı provokasyon yapan bazı unsurları destekleyen Rusya ya da Türkiye'nin Kırım'ı ilhakını tanımıyoruz dediğimiz zaman küstahça açıklamalar yapmışsa Rusya, orada aynen Trump'ın ahmak olma mektubuna cevap vermesi gerektiği gibi gerek cevap vermesi gerekirken şimdi baş başa bir görüşme yapacaklar. Dışişleri Bakanı'na da söylüyorum. Bu görüşmenin kayıtları devlet kaydına geçmeli. Heyetler arası görüşme mutlaka yapılmalı. Çünkü o heyetin başkanları zaten devlet başkanları. Heyetler arası görüşme yapmamış olmak övünülecek bir şey değildir. Şunu demiş oluyor Cumhurbaşkanı. Ben heyet meyet dinlemem. Ben bütün devlet görüşmeleri şahsi görüşme halinde yapalım. İkili bir görüşme halinde yaparım diyor. Yapamazsınız. İkili görüşme yaparsınız, onu kayda geçirirsiniz, heyetler arası görüşme de yaparsınız. O heyet dediğiniz yabancılardan mı oluşuyor? Dışişleri Bakanlığı'na mı güvenmiyorsun? Görevden al o zaman. Savunma Bakanlığı'na mı güvenmiyorsun? Görevden al. Niye taşıyorsun yanında? Niye gidecekler Soçi'ye? Niye o masraf yapılıyor? Figür gibi mi? Bunlar devletimize verilen zararın ne boyutlara geldiğini gösteriyor. Biz de yaptık özel görüşme. Çıktığımız anda bütün hepsi kayda geçmiştir. Tek bir ikili görüşmem yok ki Dışişleri Bakanı ve Başbakan olarak devlet kayıtlarına geçmemiş olsun. Şimdi bakacağız ve takip edeceğim. Bir gün bu iktidar gidecek. Biz geldiğimizde de bu kayıtların olup olmadığını hem bir devlet adamı hem de bir tarihçi olarak detayına kadar bakacağım. Onun için şimdiden tedbirlerini alsınlar ve Putin-Erdoğan görüşmesini mutlaka kayda geçirsinler.
Artık yeter. Biden'la kahve içerse Amerika iyi. Biden ona randevu vermezse Amerika kötü. Rusya Putin'le baş başa görüşme yaparsa Rusya iyi. Putin İdlib'de 36 Rus askerinin desteğiyle Suriye güçleri 36 Mehmetçiğimizi şehit etti. Arkasından Moskova'ya gidip Putin'in kapısının önünde dakikalarca bekletildi Cumhurbaşkanı. O gün eyvah dedim. Eyvah ne hale geldik. Trump ahmak olma diye mektup yazar. Putin kapıda bekletir. Bu Selçuklu Devleti'nin çift başlı kartal olan sembolü Selçuklu Devleti'nin kartalına da yakışmaz. Bu bir cihan devleti olan Osmanlı Devleti'nin Hümayun'una da yakışmaz. Bu Sivas Kongresi ile kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istiklaline de yakışmaz. Bakın hiç her şey samimiyeti kaybettiler. O yüzden kaybediyorlar halk. Sivas'ta en yüksek destek aldıkları Sivas'ta bile benim bugün gördüğüm manzara iktidarın bitmiş olduğu manzarasıdır. Bitmiş olduğu manzarasıdır. HDP kendi içinde bir takım tartışmalar yaşıyor. İşte birisi diyor ki Kürt sorunun çözümü İmralı'dır. Biri diyor ki hayır, HDP'nin kendisidir. O tartışmayı yapa dursunlar. Biz demokratik hukuk devleti kuralları içinde terörle en çetin mücadeleyi vermiş bir başbakan olarak söylüyorum. Hem demokrasiye sahip çıkarız hem terörle mücadele, Türkiye'yi tehdit eden her terör örgütüne karşı mücadele yürütürüz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı yoldan gelirken eski eş başkan Sezai Temelli'nin sorunun şeyi, yani bütün bu konuların adresi İmralı'dır sözüne tabii tepki gösteriyor. İyi de Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman siz 2019 İstanbul seçimlerinden önce neden İmralı'dan mektup getirdiniz? Neden getirdiniz? Sizin eylem olarak yaptığınızla Sezai Temelli'nin söylediği arasında ne fark var? Osman Öcalan'ı niye televizyona çıkardınız? TRT'ye. Hem de TRT'ye, devlet televizyonuna. Yani bu milletin her birinin elektriğinden, şeyinden kesinti yapılıp TRT payı diye kesilen televizyon Osman Öcalan'ı çıkardınız. Yani siz bu davranışınızla İstanbul seçimlerini kazanmak için adres İmralı demiş oldunuz. Sezai Temelli de aynısını söylüyor. Allah aşkına Sezai Temelli ile söylediğinizin arasında ne fark var? Sivas'a geleceksiniz, İç Anadolu'ya, Karadeniz'e gideceksiniz, milliyetçilik taslayacaksınız, teröre karşı mücadele edeceksiniz. Ankara'da, İstanbul'da seçimi kazanmak için İmralı'dan mesaj getireceksiniz. Öyle mi? Bu mu samimiyet? Bu mu? Bakın ne siyasi konularda samimiler, ne dış politikada samimiler, ne ekonomide samimiler. Hep şov, hep şov, hep şov.